Merhaba değerli kardeşlerim. Genel tekrarlarımıza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdi Osmanlı kuruluş dönemi diyeceğiz ama demeden önce biraz genel bilgiler verelim. Arkadaşlarım, Osmanlılar ilk etapta aşiretti, sonradan beylik konumuna geldi değil mi? Bakın, Osmanlıları aşiretten beylik seviyesine getiren kimdir? Osman Bey. Beylikten devlet seviyesine getiren Orhan Bey, devletten imparatorluk seviyesine getiren kimdir? Fatih Sultan Mehmet'tir. Peki şöyle bir soruyla karşılaştınız. Osmanlı'nın soy kütüğü incelendiğinde aşağıdaki boy veya oymaklardan hangisiyle ilişkilendirilemez? Bakın, Osmanlılar Oğuzların Bozok kolunun Günhan soyundan gelen Kayı boyunun Karakeçili aşiretine mensuptur. Bakın, Kayı boyunun Karakeçili aşiretine mensuptur. Bakın seçeneklere koydular. A. Bozok, B. Günhan, C. Kayı, D. Karakeçili. Şimdi Büyük Selçukları kuran Kınık kolunu falan seçeneklere koyabilir ÖSYM. Onun Osmanlı ile doğrudan bir alakası yok değil mi? Peki Osmanlı'nın kısa sürede gelişiminde etkili olan, Osmanlı'ya destek veren güçler de var. Bunlar neler? Gaziyan Rum, Ahiyan Rum, Abdalan Rum, Bacıyan Rum gibi teşkilatlar. Bakın, Gaziyan Rum ne? Anadolu gazileri, Alpler falan. Ahiyan Rum, Ahi teşkilatı. Abdalan Rum, dervişler, erenler. Bacıyan Rum, kadın gönüller. Hatta Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı önderliğinde kurulan teşkilattır. Osmanlı'nın da ilk etapta kuruluşunda Osmanlı'ya da bu gruplar destek vermiştir. Peki devam ediyorum. Şimdi Osmanlı kuruluş dönemine baktığımız zaman, hatta şöyle arkadaşlarım bakın. Anadolu'nun bu haritası ne zaman ortaya çıktı? 1243 Kösedağ Savaşı ile birlikte değil mi arkadaşlarım? Moğollar Anadolu Selçuklarını yenilgiye uğratınca Anadolu Selçuklarına bağlı uç beyleri vardı. Bunlara dediler ki sizler de bağımsızlıklarınızı ilan edin ve böylece Anadolu'da ikinci beylikler dönemi başladı. Ve bu beylikler içerisinde en küçüğü, en güçsüzü neydi? Osmanoğullarıydı. Yani Osmanoğulları ne yaptı? Zayıf Bizans sınırında kurulmuş olmanın avantajlarından yararlandı. Mesela Osmanoğulları burada değil şurada kurulsaydı arkadaşlarım. Bakın, bu hep savaşçı özelliği gelişmiş Türk beylikleri var. Bunlar içerisinde eriyip giderdi değil mi? Osmanlı kurulduğu süreçte Balkanlarda mezhep savaşları vardı. Avrupa'da yüzyıl savaşları vardı. Bizans'ta Bizans İmparatorluğu'nun sözünü dinlemeyip bağımsız hareket eden tekfurlar vardı değil mi? İşte Osmanlı bunların hepsini hep kendi lehine kullandı ve kısa sürede büyüyüp gelişti arkadaşlar. Peki, evet, kuruluş dönemi. Ne diyoruz? İlk etapta Osman Bey dönemi. Osman Bey'in lakabı ne? Fahrüddin. Ve Osman Bey döneminde Bizans tekfurların elinden ne oluyor? Karacahisar, Yarhisar, Yunthisar, İnegöl, Bilecik alınıyor.
Ve Osmanlı bayağı bir ilerleyince tekfurlar bir araya geliyor. Birleşik bir tekfur ordusu kuruyor. Böylece ilk Osmanlı-Bizans Savaşı, Koyunhisar Savaşı yaşanıyor. Buna Bafeus veya Bafeon Savaşı da deniliyor ve bu savaşı Osmanlı kazanıyor. Ardından Osman Bey döneminde ilk bakır para bastırılıyor. İlk bac vergisi yapılıyor, alınıyor. Hatta Karacahisar ele geçirilince buraya ilk kadı ataması yapılıyor. İlk kadı olarak atanan da kimdir? Dursun Fakih'tir. Aynı zamanda Ahilerin desteği alınıyor. Hatta Osman Bey Ahi Şeyhi Edebali'nin kızıyla da evleniyor. Böylece siyasi bir evlilik ve Ahilerin desteği de sağlanmış oluyor. Ve Osman Bey'in en büyük hedefi Bursa'yı fethetmekti. Bursa kuşatmasına kalkışınca arkadaşlarım ne yapıyor? Hastalanıp vefat ediyor ve yerine oğlu Orhan Bey geçiyor. Orhan Bey de tabii ki Bursa'yı ele geçirecek. Peki arkadaşlarım, dikkatimi çeken bir şey. Bir ara işte bu Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın Genelkurmay Başkanlığı'nın sitesinde vardı. Diyor ki Osmanlı Devleti'ne ait en eski eser Mihal Gazi'ye ait kılıçtır diyor. Şimdi biz bugüne kadar 1. Murat'a ait olan miğfer zannediyorduk. Ama son böyle araştırmalar neticesinde arkadaşlarım Osmanlı Devleti'ne ait en eski eserin Mihal Gazi'ye ait kılıç olduğu ortaya çıkarıldı arkadaşlarım. Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesinden aynen aldığım yazılır arkadaşlarım. Bunu bilmeniz yeterlidir. Osmanlı Devleti'ne ait en eski eser neymiş? Mihal Gazi'ye ait kılıç arkadaşlarım. Bu da Köse Mihal diye geçen şahıstır. Harmankaya tekfurudur. İslamiyet'i benimseyip Osmanlı hizmetine girmiştir. Peki devam ediyoruz. Evet, haritamızda verdik zaten temel bilgileri. Evet, Orhan Bey dönemi. Orhan Bey başa geçer geçmez ne yaptı? Bursa'yı fethetti. Bursa Osmanlı'nın ilk büyük başkenti olmadı mı? Evet. Ardından arkadaşlarım bu dönemde 1329 Maltepe Savaşı, diğer adıyla Palekanon Savaşı var. Hani biz Bursa'yı falan alınca Bizans İmparatoru bu durumu kabullenemedi. Kalabalık bir ordu oluşturdu ve yaşanan Maltepe veya Palekanon Savaşı'nı yine biz kazandık. Bakın bu savaşın kazanılmasından sonra İznik, ardından İzmit alındı. Böylece Kocaeli Yarımadası'nın fethi de tamamlanmış oldu. Ve İznik geçici süreliğine Osmanlı'ya merkezlik yapan kent. Hatırlayın, Anadolu Selçuklarına da kısa süreli merkezlik yapan kentti. Ardından bu dönemde Karasuoğulları Osmanlı hakimiyetine giriyor. Bakın, Karasuoğulları'nın Osmanlı hakimiyetine girmesi nedir? Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yolunda atılan ilk adımdır. Ve Karasuoğulları'nın alınması Osmanlı Rumeli'ye geçişine de ortam hazırlamıştır. Ve arkadaşlarım Osmanlı ilk kez donanma gücüne de sahip olmuştur. Önemli Karasi komutanları da Osmanlı hizmetine girmiştir. Hacı İlbey, Evrenuz Gazi gibi önemli şahıslar Osmanlı hizmetine girmiştir.
Ardından Bizans bu dönemde arkadaşlarım Balkanlardan sıkıştırılıyor. Aynı zamanda Bizans'ta Kantakuzen'le Ioannis arasında taht kavgaları var. Kantakuzen Orhan Bey'e bir elçi gönderiyor. Kantakuzen diyor ki Balkanlardaki tehditlere karşı beni koru, benim tahtımı sağlamlaştır. Elbet ben de senin bu iyiliklerini karşılıksız bırakmayacağım diyor Orhan Bey'e. Ve Orhan Bey Süleyman Paşa komutasında bir orduyu Kantakuzen'e yardım için Bizans'a gönderiyor. Ve arkadaşlar Kantakuzen'in tahtı sağlamlaştırılıyor. Balkanlardan Sırp, Bulgar, Macar tehdidi ortadan kaldırılıyor. Ve Kantakuzen de bu iyiliklerinden dolayı Gelibolu Yarımadası'ndaki Çimpe Kalesi'ni Osmanlı'ya hediye ediyor. Ve Çimpe Kalesi Osmanlı Rumeli'deki Avrupa kıtasındaki ilk toprak parçası oluyor. Süleyman Paşa ne yapıyor? Bu Çimpe Kalesi'ni askeri üs haline getiriyor. Karasoğullarının donanmasından yararlanarak o şekilde arkadaşlarım Çimpe Kalesi'ne geçiyorlar. Ve sonra tüm Gelibolu Yarımadası'nı alıyor. Gelibolu Fatih olarak anılıyor Süleyman Paşa. Sonra Çorlu, Bolayır, Tekirdağ, Malkara o tarafları da alıyor. Kantakuzen yaptığı hatanın farkına varıyor ama iş işten geçmiş oluyor. Ve Orhan Bey döneminde Orhan Bey tahta geçtiğinde sınırlar bu kadardı, artık bu kadar oldu. Eski sistemle devleti yönetmek mümkün değil. O yüzden ne yapıyor? Teşkilatlanma faaliyetlerini başlatıyor. Ne yapıyor? Divan-ı Hümayun'u kuruyor. Bakın vezirlik makamını oluşturuyor. Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli orduyu kuruyor. Vakıf teşkilatı oluşturuyor. İznik'te ilk Osmanlı medresesini kuruyor. Kayserili Davut'u bu medreseden sorumlu tutuyor. Karamürsel'de ilk tersaneyi kurdurtuyor. İlk gümüş parayı bastırıyor. Ve arkadaşlarım ilk sultan unvanını da kullanan kimdir? Yine Orhan Bey'dir. Peki devam ediyorum. Orhan Bey'den sonra başa 1. Murat geçiyor. 1. Murat'a Murat Hüdavendigar da deniliyor. Yani Allah'ın cengaveri savaşçısı anlamında. Ve bu dönemde arkadaşlarım Rumeli'deki Bizans tekfurları Osmanlı'ya karşı bir araya geliyorlar ve Sazlıdere Savaşı yaşanıyor. Bu savaşı Osmanlı kazanıyor. Ardından Osmanlı'nın batı yönlü ilerleyişinden Balkan ulusları rahatsızlık duyuyor ve Hristiyan Balkan ulusları bir araya gelip bir Haçlı ordusu oluşturuyor. Ve ilk Osmanlı Haçlı Savaşı olan Sırp Sındığı Savaşı yaşanıyor ve bu savaşı da Osmanlı kazanıyor arkadaşlarım. Bu Sırp Sındığı Savaşı'nda Osmanlı kazanıyor. Ardından arkadaşlarım 1371 Çirmen Savaşı'nda ne oluyor? Trakya ve Makedonya prenslikleri yenilgiye uğratılıyor. Ve 1. Murat diyor ki biraz da barışçı yollarla Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışayım. Ne yapıyor? Germiyanoğullarından çeyiz yoluyla Kütahya, Tavşanlı, Emet, Simav gibi toprakları alıyor. Hamitoğullarından satın alma yoluyla Isparta, Yalvaç, Seydişehir, Beyşehir, Akşehir topraklarını alıyor. Peki bu beylikler niye Osmanlı'ya toprak veriyorlar? Çünkü Karamanoğullarına sınırları var. Karamanoğullarına karşı Osmanlı'nın desteğini almak için Osmanlı'ya arkadaşlarım bu toprakları veriyorlar. Yani çeyiz satın alma aslında hikaye. Ardından bu dönemde yine Balkan uluslarıyla yani yine oluşturulan bir Haçlı ordusuyla 1. Kosova Savaşı var. Peki bu 1. Kosova Savaşı nasıl başlıyor?
Arkadaşlarım 1. Kosova 1389'da bir yıl önce Osmanlı Balkanlarda Ploçnik denilen yerde konuşuyor ve gece Sırpların önderliğinde ani bir baskına uğruyor. Bundan cesaret alan Balkan ulusları kalabalık bir Haçlı ordusu oluşturuyor ve böylece 1. Kosova Savaşı patlak veriyor. Bu savaşı 1. Murat kazanıyor. Yalnız savaş meydanını gezerken ölü taklidi yapan bir Sırplı tarafından sırtından hançerlenerek öldürülüyor. Böylece savaş meydanında şehit düşen tek Osmanlı padişahı da kim kabul ediliyor? 1. Murat. Ve bakın babası Orhan Bey teşkilatlanma faaliyetlerini başlatmıştı. 1. Murat bunu daha da geliştiriyor. Zaten bakın ÖSYM soru sorduğunda Orhan Bey'in teşkilatlanma faaliyetleri için hangisi yer almaz sorduğunda 1. Murat'taki teşkilatlanma faaliyetlerinden biri seçeneklerde yer alıyor. 1. Murat dönemini sorduğunda Orhan Bey'den biri seçeneklerde yer alıyor. Bunlara da dikkat ediyoruz. Bakın Rumeli'de yoğun toprak kazancı var. Rumeli'de yoğun toprak kazancı olunca arkadaşlarım yönetimi kolaylaştırmak için Rumeli'de fethedilen yerler tek merkeze bağlanıyor. Böylece Rumeli Beylerbeyliği adıyla ilk Osmanlı eyaleti oluşturuluyor ve merkezi Rumeli'deki Manastır kenti oluyor. Ardından Kapıkulu ordusunun temelleri atılıyor. Yeniçeri ve Acemi olanlar ocağının temelleri yine bu dönemde atılıyor. Ardından bak babası ne yapmıştı? Divan-ı Hümayun'u kurmuştu. Vezirlik makamını oluşturmuştu. Bu da vezir-i azamlık, defterdarlık, kazaskerlik makamlarını oluşturuyor. Ardından Osmanlı veraset sisteminde ilk değişiklik yapıyor. Ne diyor? Arkadaşlarım diyor ki ülke padişah ve oğullarınındır. Böylelikle amcaların, amca çocuklarının taht kavgasına girişmesini engellemiş oluyor. Böylece merkezi yönetime geçiş de kolaylaşıyor. Devam ediyoruz. Sonraki süreçte oğlu 1. Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt tahta geçiyor. Yıldırım Beyazıt İstanbul'u fethetmek isteyen bir padişah. Ne yapıyor? İstanbul kuşatmalarına başlayacağım ama Anadolu'da Karamanoğulları gibi güçler rahat durmayacak. O yüzden ne yapayım dedi? Arkamı sağlama alayım dedi. Ve Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için beyliklerle yoğun mücadeleye girişti. Bakın Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için beyliklerle yoğun mücadeleye girişti. Bu beyliklerden toprak aldı. Peki bu beyliklerin başındaki beyler aman Yıldırım gel bizim topraklarımızı al mı dediler? Hayır. Elbette direndiler. Yıldırım Beyazıt'ın hakimiyeti altına girmek istemeyen Anadolu beyleri ne yaptı? Doğuya doğru kaçtılar ve doğuda da büyük güç Timur'a sığındılar, değil mi? Yıldırım Beyazıt da ne yaptı? Babasının izinden giderek merkezi Kütahya olan Anadolu Beylerbeyliği'ni kurdu. Yani beyliklerden aldığı toprakları Anadolu Beylerbeyliği'ne bağlamış oldu. Babası da Rumeli Beylerbeyliği'ni kurmuştu. Ardından İstanbul kuşatmalarında yararlanmak için Gelibolu'da tersane kurdurttu. Hani donanmadan yararlanmak için. Ardından İstanbul'un Anadolu yakasına Anadolu Hisarı, diğer adıyla Güzelce Hisarı yaptırdı. Ve arkadaşlarım Yıldırım Beyazıt İstanbul kuşatmalarına başlıyor. Ama Bizans İmparatoru Avrupalı devletlerden de yardım istiyor ve büyük bir savaş patlak veriyor. Niğbolu Savaşı.
Yıldırım Beyazıt ne yapıyor? Hemen İstanbul kuşatmasını kaldırıyor. Balkanlardaki Niğbolu Kalesi önlerine gidiyor. Ve Avrupa uluslarından da oluşan Haçlı ordusunu ağır bir yenilgiye uğratıyor. İşte bu zafer üzerine Abbas halifesi Yıldırım Beyazıt'a Sultan-ı İklimi Rum unvanını veriyor. Bakın, Rum eski dilde Anadolu demek. Anadolu'nun sultanı, Anadolu ikliminin görüldüğü yerlerin sultanı unvanını veriyor. Bu da Osmanlı'nın İslam dünyasındaki prestijinin artmasında etkili oluyor. Ardından Yıldırım Beyazıt bir daha İstanbul kuşatmalarına başlıyor. Yalnız bu süreçte Timur'un önünden kaçan Karakoyunlu hükümdarı Kara Yusuf ve Celayir Devleti hükümdarı Ahmet Celayir var. Bunlar gelip Yıldırım Beyazıt'a sığınıyorlar. Timur Yıldırım Beyazıt'a diyor ki sana sığınan bunları bana ver diyor. Yıldırım Beyazıt da diyor ki o zaman sen de sana sığınan Anadolu beylerini bana ver. Timur diyor ben vermem, Yıldırım diyor ben vermem. Aralarındaki hakaret dolu mektuplaşmalar ve Timur Anadolu'ya giriyor. Sivas'ı yağmalıyor ve iki ordu Ankara'daki Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geliyor. Ve bu Çubuk Ovası'nda Ankara Savaşı yaşanıyor. Ve arkadaşlarım, Ankara'nın Çubuk ilçesinin arka tarafında Kazan ilçesi de vardır. Ve Osmanlı ordusundaki Kara Tatarlar bu Kazan ilçesindeki ovada Osmanlı'yı satıp Timur'un tarafına geçiyorlar. Bundan dolayı Kara Tatarlara Osmanlı literatüründe mürtet deniliyor. Mürtet dinden dönen, vatanını satan, vatan haini anlamlarına gelen kavramdır arkadaşlarım. O yüzden onların sattığı ovanın adı da Mürtet Ovası olarak kalıyor. Ve şöyle bir şey, 15 Temmuz askeri kalkışmasının da başlangıç noktası Ankara Kazan'daki Akıncılar Hava Üssü'ydü. Ve o hava üssü Mürtet Ovası'ndadır. O üssün diğer adı da Mürtet Üssü'dür. Bundan dolayı Ankara Savaşı 1. Mürtet vakası, 15 Temmuz askeri kalkışması da 2. Mürtet vakası olarak adlandırılmaktadır. Peki Ankara Savaşı'nda Osmanlı Timur'a yenildi. Yıldırım Beyazıt esir düştü, değil mi? Ve Timur kendisine sığınan Anadolu beylerine diyor ki gidin yeniden beyliklerinizi kurun. Peki böylece Anadolu Türk siyasi birliği bozulmadı mı? Evet. Beylikler yeniden kurulmadı mı? Evet. Bakın Karasioğulları, Kadı Burhanettin Beyliği gibi beylikler yeniden kurulmadı ama diğerleri büyük oranda yeniden kuruldu. Peki Osmanlı Fetret devrine girmedi mi? Evet. Fetret devri nedir? Kargaşa, buhran, taht kavgası dönemidir arkadaşlarım. Ve şöyle Yıldırım Beyazıt Osmanlı'ya küçük bir parça toprak bırakıyor. Bunu da Timur Osmanlı'ya küçük bir parça toprak bırakıyor. Bunu da Yıldırım Beyazıt'ın dört oğlu arasında paylaştırıyor. İsa, Musa, Mehmet ve Süleyman arasında. Ve 5. oğlu Mustafa'yı da kendisiyle birlikte Semerkant'a götürüyor. Niye? İleride bunlardan biri yeniden Osmanlı'da otoriteyi sağlarsa Mustafa'yı da onların üzerine taht kavgasına göndermek için arkadaşlarım. İşte bu dört kardeş 11 yıl boyunca birbirleriyle mücadele ediyorlar. İşte buna ne diyoruz arkadaşlarım? Fetret devri, kargaşa, buhran, taht kavgası dönemi. Kimler arasında? İsa, Musa, Mehmet ve Süleyman arasında. Mesela soru, Fetret devrinde taht mücadelesine girişen kardeşler arasında hangisi gösterilemez?
Yani bu soru olarak gelebilir. Mesela bu süreçte Musa Çelebi İstanbul'u kuşatıyor. Diyor eğer İstanbul'u ben alırsam kesin tahtada ben geçerim. Ve Fetret devrinde Balkanlarda herhangi bir kopma olmuyor. Sadece bir Selanik elimizden çıkıyor. Orayı da geri alıyoruz. Bundaki temel etken nedir? Osmanlı'nın Balkanlarda uyguladığı iskan ve istimalet politikalarıdır. Özellikle istimalet politikası. İstimalet politikası nedir? Adil ve hoşgörülü yönetim politikasıdır. Yani Balkanlardaki halk Osmanlı yönetiminden memnun ve Osmanlı Fetret devrine girse bile Balkanlarda büyük oranda kopma söz konusu değil. Ve en son ne oluyor? Çelebi Mehmet diğer kardeşlerinin varlığına son vererek Osmanlı'nın parçalanmasını önlüyor. Bundan dolayı Çelebi Mehmet'e Osmanlı'nın ikinci kurucusu deniliyor. Ve arkadaşlarım Çelebi Mehmet döneminde Osmanlı'nın ilk deniz savaşı olarak kabul edilen Çalıbey, diğer adıyla Lapseki Deniz Savaşı var. Bu savaşı Venedik'te yapıyoruz ama donanmamız kuruluş aşamasında olduğu için bu savaşı kaybediyoruz. Ardından bu dönemde Osmanlı'da toplumsal nitelikli ilk büyük isyan, dini, siyasi, ekonomik nitelikleri de olan büyük isyan olan Şeyh Bedrettin isyanı çıkıyor. Güç de olsa bu isyanda bastırılıyor. Ardından Timur'un Semerkant'a götürdüğü Mustafa, arkadaşlarım yanına birilerini alıp kalabalık bir ordu kurup geliyor Çelebi Mehmet'in üzerine taht kavgasına. Bazı Osmanlı tarihçileri diyor ki bu gerçek Mustafa değil diyor. Çünkü diyor gerçek Mustafa Timur tarafından Semerkant'a götürülürken yolda hastalanarak öldü diyor. Timur da uyanık biri, diyor ki Timur da Semerkant'ta Mustafa'ya benzeyen Türk ailelerden birinin evladını aldı. Onu Osmanlı saray kuralları çerçevesinde yetiştirdi. Onu taht kavgasına gönderdi diyorlar. O yüzden Mustafa'nın tahtı ele geçirmek için çıkardığı isyana Düzmece Mustafa, gerçek olmayan yalancı Mustafa isyanı deniliyor. Peki bu bir taht kavgası ama geliyor Çelebi Mehmet'le mücadele ediyor. Çelebi Mehmet onu yenilgiye uğratıyor. Yenilgiye uğrayınca o da gidiyor can düşmanımız Bizans'a sığınıyor arkadaşlarım. Ve aradan bir süre geçtikten sonra Çelebi Mehmet vefat ediyor ve yerine oğlu 2. Murat geçiyor. 2. Murat tahta geçer geçmez Bizans'ın desteklediği Düzmece Mustafa hemen arkadaşlarım 2. Murat'ın üzerine taht kavgasına geliyor. Eğer Düzmece Mustafa gerçekse 2. Murat'ın amcası olmuyor mu? Oluyor. Ve 2. Murat eğer gerçekse amcası Düzmece Mustafa'yı yakalatıp boğdurtuyor. Sonra kardeşi Şehzade Mustafa ayaklanıyor. Bunlar hep taht kavgası. Onu da boğdurtuyor. Ve arkadaşlarım 2. Murat Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik bayağı bir hamlede bulunuyor. Germiyanoğullarından miras yoluyla toprak alıyor. Aydın, Menteşe beyliklerinden falan toprak alıyor. Ardından bu dönemde Balkanlarda yoğun Macarlarla, Sırplarla mücadele halindeyiz. En çok Macarlarla. Ve 2. Murat herkese ilan ediyor. Diyor ki benden sonra tahta oğlum Alaaddin geçecek. Ama bir gün Alaaddin ata binerken ayağa kayıp düşüyor ve boynu kırılarak vefat ediyor. 2. Murat diyor ki ben en büyük acıyı yaşadım, evlat acısını diyor. Ben artık dünya işlerinden elimi eteğimi çekeceğim diyor. Ve tahtı 12 yaşındaki oğlu Fatih Sultan Mehmet'e bırakıyor.
Ve arkadaşlarım Macarlarla da sürekli savaş var ya, hemen o süreçte Edirne-Segedin Anlaşması imzalanıyor ve bu anlaşmaya madde koyduruluyor. Diyorlar ki iki taraf birbiriyle 10 yıl savaşmayacak. Niye? 10 yıl boyunca küçük yaşta olan Fatih de kendini geliştirir düşüncesiyle. Ama aynı yıl çocuk yaşta bir padişahın tahta geçtiğini öğrenen Macarlar önderliğinde büyük bir Haçlı ordusu oluşturuluyor ve bu sefer Varna Savaşı patlak veriyor. Ve bu Varna Savaşı'nda Fatih'in babasına mektup yazdığı söylenir. Mektubun içeriği de şudur. Eğer padişahsan gel tahta geç. Eğer padişah bensem sana emrediyorum gelip tahta geçeceksin. Ve 2. Murat yola çıkıyor. Geliyor Balkanlardaki Varna'da Haçlı ordusunu büyük bir bozguna uğratıyor. Bunun öcünü almak isteyen Balkan ulusları daha kalabalık bir Haçlı ordusu oluşturuyor. Bu sefer 2. Kosova Savaşı yaşanıyor. Bu savaşı da Osmanlı kazanıyor. Ve bu savaşla birlikte Türklerin Balkanlardan çıkarılamayacağı ve Balkanların Türk yurdu olduğu da kesinlik kazanıyor. Bu yönüyle 2. Kosova Savaşı Mirya Kefalon Savaşı'yla da benzeşiyor arkadaşlarım. Ardından Fatih'in ilk tahta çıktığı süreçte askerlere buçuklu ödeme yapmasından dolayı ilk Yeniçeri isyanı olan Buçuktepe isyanı da çıkmıştı. Ardından 2. Murat İstanbul'u kuşatıyor ve alamayacağını anlayınca kuşatmadan vazgeçiyor arkadaşlarım. Bir de 2. Murat döneminde Osmanlı'nın kayı boyu ile ilişkilendirilmesi çalışmaları da var. Bastırılan paralarda kayı boyu damgası falan yer alıyor. Oğuz Türk kimliği ön plana çıkarılmaya çalışılıyor. Bir de bir gruplama yapacak olursak, mesela ÖSYM bunu geçmiş yıllarda birçok sınavda sordu. Kuruluş döneminde Osmanlı ile Haçlı orduları arasında yapılan savaşlar arasında hangisi gösterilemez? Bakın sınav 2 diye kodluyoruz. Bakın sınav 2. Sırp Sındığı, 1. Kosova, Niğbolu, A'yı atıyoruz. Varna ve 2. Kosova. İşte bunların arasına Maltepe Savaşı'nı, bunların arasına Koyunhisar Savaşı'nı falan ÖSYM koyuyor. Bakın onlar Haçlı Savaşı değildir. Haçlı Savaşı olabilmesi için bir savaşın birçok Hristiyan gücün bir araya gelmesi lazım kardeşler. Tamam mı? Peki çok şükür Osmanlı kuruluş döneminde bitirmiş olduk. Arkadaşlarım bir sonraki dersimizde Osmanlı yükselme dönemiyle tekrarlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize selamlar, saygılar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.